Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir zamanımı göstereceğim. Çakma Minecraft, gerçek Minecraft. Çünkü bu telefonumda yok. Sildim bu telefonumdakini. Diğer telefonumda arkadaşlar. Şarkı olarak bunu seçmek istedim. Çakma Minecraft'larda köy seedini istiyorsunuz. İstiyorsunuz söyleyeyim. dokuz yüz doksan dokuz. Büyük bir tane köy de var arkadaşlar ama içinde demirci yok. Onunki de yüz on iki, iki yüz değil ya, yüz de değildi. yedi yüz on iki gibi bir şeydi. Galiba yedi yüz on iki idi, aynen aynen. yedi yüz on iki idi. Hadi bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Kaç zamandır gelmiyordu videosu. Tabii bunda bitirme falan olmadığı için ee, elmas bulursam sen video biter. Ya da otuz dakika oynayacağım. Arkadaşlar şu şuradaki göstergede otuz dakika olarak gösteriyor. Ama YouTube onu otuz dakika olarak göstermiyor. Normalde otuz dakika oynuyor. Bir tane videoda otuz dakika Minecraft diye bir video yapmıştım. Onda otuz dakika gözükmüyordu çünkü arkadaşlar YouTube öyle göstermiyor onu. Uygulamada ama otuz dakika gözüküyor. Şu an ikinci dakikadayız mesela. Selam. Burada bir karakterimi göstereyim. Ya da değiştireceğim ya karakteri. İsmim normalde Dream değil de önceki oynayışımda Dream yapmıştım. Büyük bir yani Borolo'nun fanı olunca bu kadar karakterim falan oluyor. Ne olsam ki Cahit Alex mi olsun? Yok. Ben Borolo olacağım aga. Müzik olarak bunu seçtim.
Git buradan. Oha, tek vuruşumda öldürdüm. Bizim lav ve su bulmamız lazım. Su için demir lazım. Demir için maden lazım. Maden için kazma lazım. Kazma için tahta lazım. Tahta için çünkü köydeki iş şeyleri yağlam yağmalamak lazım. Enerjim yoktu arkadaşlar. Birkaç zamandır, o yüzden video atmıyordum. Yani en son attığım video uzun videodaki gibi. Daha çok abone olursunuz, daha çok sık video gelecek. bin abone olduğunuzda günde iki tane uzun video atacağım. dört tane shorts video atacağım arkadaşlar. Bu akşam hatta ben şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Zaten o arkadaşımı da etiketlerim. Borola fan neydi ya adı? Ahmet Futbol işte. Var ya arkadaşlar. O adını değiştirdi büyük ihtimalle. Ben onu etiketlerim. Ona abone olun arkadaşlar. Abone olmayanlar gitsin benim kanalımdan aga. Gerçekten öyle bir Sigma'ya abone olmayan gitsin benim kanalımdan ya. En iyi arkadaşlarımdan birine abone olmayan gitsin benim kanalımdan aga. Tabii ki de şaka yapıyorum. Abone olmayanlar gitmesin ne olursun. Acilen bin abone olmak istiyorum. Evet. Seni öldürmek için buraya geldim. Döv, döv, döv. Burada beşinci dakikamız olmuş. Ee, bir ben arkadaşlar bu kanalı uzun zaman tutmayı düşünüyorum. Uzun zaman boyunca bu kanalı bırakmayı düşünüyorum. Eskiden Arif Fut neydi? Bir tane kanalım vardı. Bir tane video atmıştım, sonra kapatmıştım. Adını tam hatırlamıyorum. Çünkü arkadaşlar o hesabı kurduğum tablet bozuldu ve tableti bulamıyorum.
Benim evim şu olacak. Şunları da yağmalayalım bir. Patates ekmişler o. Şuradaki patateslere bak. Ne şu? Tohum mu ekiyorum ya? Çekil lan. Lan çekil. Evet, birazdan deyin şu yemeği bir yiyelim aga. Köy seedine girme sebebim ise taşlar var, topraklar var, tahtalar var. Bir kazma, bir de balta yapalım. Şu evi kesin. Ya, hazır mıyım bilmiyorum ya. Neyse. Cesaretimi topladım. Şimdi maden bulmalıyız. İki saat şimdi aşağı doğru kazıp maden bulmaya çalışıyorum. Şuralarda maden falan yok mu aga ya?
Ya bak ya. Gerçekten yok. Köyün oralarda da maden yok mu aga ya? Şu kabakları bir keselim.